Onun duyduğu tek taraflı aşk gözlerini öyle kör etmiş ki doğru düzgün düşünemiyorsun. Kaba davranışları, seni görmezden gelmesi. Ama sen sultanın sende gönlü olmadığını bir türlü görmek istemiyorsun. Resmen sana yok muamelesi yapıyor. Allah aşkına senin hiç kendine saygın yok mu? Böyle davranarak onu etkileyebileceğini veya onun kalbini kazanabileceğini mi sanıyorsun? Bana kalırsa sen erkekleri hiç tanımıyorsun. Peşinden ne kadar çok koşarsan o da seni o kadar görmezden gelir. Ona bu takıntın onu asla sana yaklaştırmayacak.
Peki ne yapmalıyım? Lütfen söyle anne, ne yapmam gerekiyor?
Her şeyi bana bırakacaksın kızım.
Sana mı bırakacağım? Yani onu kaybedeceğim.
Bak kızım, inan bana onu nasıl ikna edeceğimi çok iyi biliyorum. Üzerinde büyük bir baskı kuracağım. Hatta ona şantaj yapmam gerekse bile bunu yapacağım. Babanın ismi ve itibarı onun için önemli. İşini ve servetini elinden aldığımız gün o da...
Bana sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyorsun anne. Ama benim için hiçbirini yapmadın.
Biraz sabırlı ol kızım.
Bu kadar yeter anne. Artık daha fazla bekleyemem. Nedense Sultan'ın başka bir ilişkisi olduğunu hissediyorum. Bir gün aniden evlendiği haberini alabiliriz. Ve o zaman hiçbir şey yapamayız.
Onun bir kızla değil, birçok kızla ilişkisi var aslında. Ama kesinlikle o kızlardan hiçbiriyle evlenmeyecektir. Çünkü o mantıklı biri. Bu onun için büyük bir kayıp olur.
Bu konuda artık seni dinlemeyeceğim. Sultan'ı elde etmek için ne gerekirse onu yapacağım.
Sakın ha! Aptalca bir şey yapmaya kalkma. Bir daha onu aramayacak ve seni aşağılayıp hakaret etmesine izin vermeyeceksin. Babanın sıradan bir adam olmadığını çok iyi biliyorsun. Oğullarını seninle evlendirebilmek için birçok aile bize yalvarıyor. Durum böyleyken sen hala sultana mı yalvaracaksın? Göreceksin kızım. Bir gün sultan gelip sana evlenme teklif edip özür dileyecek. Biraz sabırlı ol kızım.
Neyim var benim? Neden sürekli onu düşünüyorum? Neden baktığım her yerde onu görüyorum? Yoksa ona aşık mı oldum? Ama o kız, onun duruşu... Hayır, onun gibi bir kızı hak etmiyorum. Onunla evlenmeyi aklımdan bile geçiremem. O zaman neden sürekli aklımda? Sadece sıradan bir kız. Onu benim için bu kadar özel kılan ne?
Söylesene Nagin, yeni işinden memnun musun ha? Bir sorun yoktur umarım.
Hayır, şükürler olsun Raşit abi, çok iyi gidiyor.
Çok güzel. Bak bir sorun olursa bana haber ver. Gereken neyse yaparım, tamam mı?
Allah'a binlerce şükür. Kızım bu defa kendine tam dilediği gibi bir iş buldu. Yemin ederim her namazda bütün kalbimle dua ediyordum. Artık tek dileğim Nagin'in iyi bir aileye gelin gitmesi.
Zengin bir aile. <laughs>
O zaman iyi bir aile bulması için bol bol dua et. Kardeşimin parada gözü yok.
Benim kızım çok akıllıdır. Harika evlenme teklifleri alacak o.
Aa, Nusret bize çay yapar mısın? Bir, iki, üç fincan. Tamam mı? <laughs> Sen bir şey diyordun.
Ben de şeyi soracaktım. Maaşın ne kadar?
Şimdilik yirmi beş bin. Ama işimi beğenirlerse maaşıma zam yapacaklarını söylediler.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle seni beğenecekler ve maaşına büyük zam yapacaklar. İyi bir aileye de gelin gideceksin eminim.
Haklısın anne ama <clears throat> bu ay evin masrafları biraz fazla geldi. Harcama yaparken dikkat et.
Burada ne kadar var? Sadece on bin mi? Ha? On bin rupi bu evi geçindirmeye yetmez. Çok pahalı her şey. İki tane çocuğun var. Yaptığımız alışveriş on günde bitiyor. Ne şeker kaldı ne de çay. Daha süt söylemedim bile. Günde iki litre alınıyor yine de yetmiyor.
Evet ama elimden başka bir şey gelmiyor anne. Ee, önümüzdeki ay sana daha fazlasını vermeye çalışırım. Tamam mı? Hem o zaman Nagin de maaşını almış olur. Yarısını sana verir. Öyle değil mi Nagin?
Evet, neden olmasın?
Aklını mı kaçırdın? Onun maaşını nasıl kullanırız? Delirdin herhalde.
Hayır teyze, lütfen böyle söyleme. Bana kızım demiyor musun? O zaman neden yabancı gibi davranıyorsun?
Hadi şimdi bu soruya cevap ver bakalım.
Hayır olmaz kızım. Madem çalışıyorsun düğünün için para biriktir. Sevdiğin şeyleri ye, sevdiğin kıyafetleri al. Sen bizi boş ver. Allah bize merhamet eder.
İyi ama sen bizim her şeyimizsin. Dinle. Benim kazandığım ne varsa hepsinin üstünde senin de hakkın var. Artık evin tüm masraflarını paylaşacağız.
Ve Nagin kazandı. <laughs> Cevap versene ha?
Ah, tamam tamam. Madem bu kadar ısrar ediyorsun. Öyle olsun, ne diye.
Lütfen anne, onu üzme.
Hey Nüzhet! Çayın yanına atıştırmalık bir şeyler hazırla. Ne zamandır evde yoktu, bırak da güzel bir şeyler yesin.
Bir işim var.
Affedersiniz. Affedersiniz.
<sighs> Evet. Sorun ne?
Ee, sadece seninle biraz konuşmak istedim.
Neden?
Öyle önemli bir şey değil. İsmini ve nerede yaşadığını öğrenmek istemiştim. Hepsi bu.
Ne?
Ben yakınlarda yeni bir şirket kurdum. O yüzden...
Sen geçen gün üzerine su döktüğüm yolcusun değil mi?
Evet.
O günden beri sefer gününde otobüsle seyahat etmen bir tesadüf mü? İyi bir adam gibi görünüyorsun ama...
Hayır. Bu konuda çok yanılıyorsun. Serseri gibi görünüyorum ama iyi bir adamım.
Bak, kesinlikle kötü bir niyetim yok. Seni rahatsız etmek için peşinden gelmedim ben. Sadece seninle tanışıp ismini öğrenmek istedim.
Ne?
Açıklamama izin ver, dinle. Burada konuşmasak olur mu? <sighs> İstersen bir restorana gidebiliriz ya da ne bileyim bir kahve içerken konuşabiliriz. Yaptığın işin sana uygun olduğunu düşünmüyorum. Bence bu işte vaktini boşa harcıyorsun. Dediğim gibi yakın zamanda bir şirket kurdum ve bir sekretere ihtiyacım var. Bu iş için son derece uygunsun. Benimle çalışmanı istiyorum. Merak etme, sana hak ettiğin ücreti vereceğim. Aramanı bekliyorum. İşte bu benim kartım, sende kalsın. Bu arada benim ismim Sultan Durani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.